Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.
Merhabalar, ben Hazer Amani. Şehir hayatında çok fazla mutfaklarımıza girmeyen ama taşrada olsun, Anadolu'da olsun oldukça sık yapılan oğlak yapacağız bugün. Ee, ama bunu Karayip versiyonuyla yapacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Bugün benim yapmasını da yemesini de çok sevdiğim oğlak var menümüzde. Ama bu oğlağı zaten biz çeşit çeşit versiyonunu yaparız. Güneydoğu'da başka yapılır, Akdeniz'de başka yapılır, Ege'de başka yapılır, Kaz Dağları'nda bambaşka yapılır ama ben dedim ki biraz daha uzaklaşalım buralardan, ta gidelim Karayipler'e. Bakalım orada oğlağı nasıl yapıyorlarmış. Bugün yapacağımız oğlak çok güzel sebzeli, biraz baharatlı bir Karayip tarifi. Onun için her zamanki gibi ben böyle büyük parça etler olduğu zaman ve uzun pişeceği zaman her zaman bir mühürlemeyi tercih ediyorum. İyice ısınmış tavamızda güzelce bir mühürlüyoruz oğlağı ki o haşlanmış gri rengi olmasın, güzel böyle karamelize olsun. Ondan sonra da yavaş yavaş bu katacağımız lezzetlerle beraber pişsin. Şu kısmının biraz daha bir renk alması gerekiyor. Sadece bir parça kırmızı biber attım ve un.
Zaten yeterince baharat koyacağız içerisine, o yüzden şimdilik amacımız sadece bu güzel rengi verebilmek. Evet, o biraz daha yüksek ateşte yavaş yavaş mühürlensin. Ben o esnada bu yapacağım aslında bir nevi güveç yemeği bu. Oğlak güveç. Diğer sebzelerini ayarlıyorum. Tabii ki bu sebzeleri illa böyle tutmanız gerekmiyor. Yani bu tarifin içerisinde illa patlıcan olacak, illa biber olacak, illa kabak olacak diye bir şey yok. Mevsiminde hangi sebzeleri beğeniyorsanız onu kullanabilirsiniz. Asıl bu yapacağım güvecimi tencereyi açıyorum. Bir parça zeytinyağı bu sefer. Zeytinyağın lezzetini alması gerekiyor. Bol tuz en başından atayım ki. Biraz da karabiber. Hadi biraz da tane biberlerden atalım. Sarımsağım buradaymış. Güzel bir baz oluşturuyorum bu yapacağım oğlak yemeğine. Evet, bu istediğim renklere geldi artık. Tamam. Şimdi tabana soğanları koydum. Üzerine güzelce mühürlediğimiz oğlaklar. E şimdi de üzerine tabii ki sebzelerle kapayacağım. Aslında bir nevi kapama gibi pişecek bu. Ama öncelikle şu bazının diğer malzemelerini yapalım. Gördüğünüz gibi şu mühürleme tencerem hala sıcak ve benim diğer sebzeleri pişirmemi bekliyor.
Zencefilleri ince ince dilimledim. Şimdi biraz daha küçültelim onları. Şöyle bir parça o lezzeti alsın. Onun yanına bu tatlı kapya biberlerden biraz da iri bırakmak gerekiyor diye düşünüyorum. Yoksa eriyip gider, bu kadar uzun süre pişecektir yemeğin içerisinde. Zencefiller güzel güzel kokmaya başladı bu içine attığım. Geri kalan sarımsağın. Şimdi kabaklardan önce aslında patlıcan. Önce şunu şöyle bir karıştıralım. Şimdi tabii ısının yardımıyla zencefiller de sarımsaklar da güzel güzel kokmaya başladı. Artık bunu bir deglaze etmenin zamanı geldi. Bir parça tavuk suyum vardı. Onu kullandım. Onunla şu tabanda kalan lezzetleri güzelce kazıyacağım ki hem yemeğim lezzetli olsun hem de hep söylüyorum, tavaların temizlenmesi daha kolay olsun diye. Evet, artık o kenarda, köşede kalan bütün lezzetleri o sıvının içerisine güzelce hapsettim. Şimdi birazcık domates salçam var.
Evet, burası neredeyse bir sos kıvamında pişecek şimdi. En sonda rendelenmiş domates. Yaklaşık dört tane domatesin rendesi. Konserve halinde satılanlardan. Onların lezzeti biraz daha yoğun oluyor. Domates püresi diye satılıyor. İçerisinde çekirdekleri de var hala. Evet, geri kalan malzemelerimiz patatesler, patlıcanlar, kabak, havuç. Klasik bir aslında güveç malzemeleri. Ama şu anda kullandığım pek Türkiye'de klasik güveçlere konan bir ürün değil. Bir parça köri eklemek istiyorum. Köri tozu. Birazcık kırmızı biber. Bunları direkt etin o bazı oluştururken üstüne ekledim. Şimdi yapacağım da bu hazırlamış olduğum sosu güzelce üstüne bocalamak. Evet, bu tencereyle işimiz bitti. Ben bunu arkaya alacağım. Sonra wok tavayı bir parça ısıtmaya başlayacağım ki o sebzelerin hepsinin birer parça da olsa kızarması lazım. Bu güvecimle birleşmeden önce. Bunun kapağını kapattık. Şimdilik o yavaş yavaş orada pişmeye başlasın. Ben şu ortalığı biraz toparlayayım. Birazdan yeniden sizlerleyim. E şimdi oradaki oğlaklar güzel güzel pişerken ben pişme derecelerine, daha doğrusu pişme sırasına göre, çünkü burada takdir edersiniz ki en zor pişecek ürün buradaki patates. İçlerinden bir tek çiğ yenmeyen, gerçi patlıcan da yenmez ama o buna göre nispeten daha kolay pişecektir. Ben bunu çok ufak parçalara ayırmıyorum. Böyle iri iri parçalar halinde bıraktım. Eğer bulursanız tatlı patates de çok yakışır buna. Zaten Karayipler'de kullandıkları patates cinsi biraz tatlı patatese benziyor. Dış kabuğu biraz daha renkli, içi biraz daha koyu sarı olan bir patates. Daha doğrusu kullandıkları patateslerden bir tanesi o. Çeşit çeşit patates kullanabiliyorlar orada.
Patatesleri sadece şöyle bir lezzet alsın diye bir parça kızartıyorum. Her tarafının eşit bir şekilde kızarmasına da gerek yok. Dediğim gibi zaten bu uzun uzun pişecek. Buradaki patatesimiz biraz daha ufakmış. Bunu ikiye bile, yani dörde bölmeden ikiye bölerek direkt kızartacağım. Bir parça zerdeçal. Biraz daha tuza ihtiyacımız olabilir. Evet, havuçları da şimdi iri parçalar halinde doğradık. Dediğim gibi bunlar oğlakla beraber uzun uzun pişecek. Ben bunları ufak doğrarsam eğer çok lezzetli bir sos yapar ama açıkçası içerisinde göremezsiniz yemeği. O yüzden iri parçalar halinde doğradık. Onlara da biraz şu zerdeçalla renk verelim. Bir parça da şeker katayım ben ona. Ben beklerken bir yandan diğer sebzelerimi de doğramaya başlayayım. Buradaki kereviz sapları aslında demin soğanlarla beraber atabilirdim. O da çünkü yemeğin lezzetine bir şey katacak. Bütün olduğu gibi buradaki oğlakların içerisine atıyorum. Kereviz sapı ve şu anda kullanacağım defne yaprağı, ikisi de buna çok güzel bir rahiya katacaktır. Çok da fazla kullanmıyorum defne yaprağını. Üç tane ufak parça kullandım. O fazla geldi. Böyle içlerine doğru koyalım.
Hemen kapağını kapattık. Sıradaki patlıcanlar. Ama önce biraz daha Karayipler'de olduğunu anlayalım diye birazcık acı kırmızı biber. Onları da direkt çekirdekleriyle beraber kullanıyorum. Acılığını yeterince versin diye. Çünkü oldukça büyük bir tencere. Ben buna en iyisi biraz da kırmızı biber atayım. Evet, şimdi patlıcanlarımız. Onların kesinlikle biraz lezzetlenmesi için önden kızarması gerekiyor. Ama onu da komple pişirmeyeceğim. Şöyle önden bir kızartacağım. İri parçalar halinde yine. Eğer bu kızarmış tadı daha fazla istiyorsanız kabuklarını soyup kullanabilirsiniz. Ama ben yemeğin içerisindeki görüntüsünü de seviyorum, onun dokusunu da seviyorum. O yüzden patlıcanı ya pijama gibi soyuyorum ya da komple kabuklu kullanıyorum. Bugün yaptığım gibi. Birazcık Fransız fasulyesi ya da börülce. Ama taze börülce tabii ki. Bu arada eğer bunun kış versiyonunu yapmak isterseniz, gerçi oğlak bulamazsınız ama belki kuzuyla yapmak istersiniz bunu. Veya dondurucunuzda oğlak vardır. O zaman tamamıyla kök sebzeler ve e, kuru baklagillerle oldukça güzel olacaktır. Patlıcanların şöyle bir renk alması, bir parça karamelize olması yeterli. Şurada gördüğünüz gibi. Hemen onları da koyalım. Bayağı bereketli bir güveç oluyor.
Patlıcan tabii ki böyle bir yağ çekme durumu olduğu için birazcık ekstradan yağ eklemem gerekti. Biraz da zerdeçal ekleyeyim ki diğerine de benzesin. Evet, şimdi o patlıcanlar da renk alana kadar ben şöyle bir altını üstüne getireyim. Tam kelimenin anlamıyla. Evet, patlıcanları da koyduk içerisine. Şimdi altını mümkün olduğunca kısacağım. Ve minimum kırk beş dakika sebzelerin güzelce pişmesini bekleyeceğim. E tabii ki aynı zamanda oğlaklarım da bakalım yeterince yumuşamış olacak mı? Eğer olmadıysa bir süre daha pişireceğim onları da. Ortalığı tabii ki toparladıktan sonra. Birazdan yeniden beraberiz. Yaklaşık bir saat, bir saat on dakikaya yakın zaman geçti. Ve artık güzelce pişmiştir bütün yemeğim. Zaten renginden de şuradaki oğlakların halinden de görebiliyorsunuz. Çatal bıçağa gerek yok bu yemeği yerken, direkt kaşıkla yiyebilirsiniz. Onları hemen şöyle bir porsiyonluk alıyorum. Hatta şöyle cömert bir porsiyon yapalım.
Kemiği uçtuğu için kemiğinden sıyrılıp gidiyor. Evet, şuradaki patateslerden iki üç parça. Dediğim gibi bu bir türlü. O yüzden bol sebzeli olması lazım. En az oğlak kadar. Güzel zerdeçalla çevirdiğimiz patatesler, havuçlar. Bütün bu ürünlerin hepsinin olması gerekiyor. Burada sadece şu Fransız fasulyelerini en başta atmayıp eğer sonda atmış olsaydım şu anda renkleri daha güzel olacaktı ama güvecin içerisinde o kadar da önemli değil. Ben şimdi birazcık maydanoz doğrayıp yine o güzel rengi yakalayacağım. Evet, bu kadar yeterli. En son biraz da suyundan koyacağım. Şimdi şuradaki bir demet, koca bir demet maydanozu güzelce bir doğramak istiyorum. Ondan bir kısmını şu yemeğimin üstüne kabaca attım. Geri kalanı bütün saplarıyla, her yeriyle yemeğin içine artık piştikten sonra koyuyorum ki güzel o maydanozun rayiasını da alsın. Şöyle bir karıştırmamız yeterli. Ah, sıcakla birleşince bu kadar maydanoz yemeğin tadını bir anda değiştirecektir. Ah, şurada iki parça da biber buldum. Onları da koyalım ki yemeğin her kısmından bir örnek olsun. Şimdi patateslerimiz, patlıcanlar, havuçlar. Tabağınıza ekstradan hiçbir süs kullanmanıza gerek kalmıyor. Böyle rengarenk bir yemek yaptığınızda. Ben şu kemiği sadece şunu göstermek istiyorum size. Nasıl güzel piştiğini. Hemen kendini attı. Evet, biraz daha şu sebzelerden koyalım. Bir adet de kırmızı biber koydum mu? Evet. Şu anda gayet mutlu eder beni bu. En üstüne birazcık pul biber koyuyorum.
Ve güzel bir asidite ve tuzluluk versin diye daha önceden yapmış olduğum soğan turşum vardı. Daha önceki bölümlerden bir tanesinde yapmıştım. Gayet basit tarifi. Birazcık ondan, biraz da yine bir güzel bir ekşilik ve tuzluluk versin diye kapari. Son olarak da şöyle güvecin en güzel yerlerinden bir tanesi olan şu patatesin nişastasıyla hafiften yoğunlaşmış sosundan döküyoruz. Evet, beni oldukça mutlu edecek bir yemek bu. Şimdi tabii ki tadına bakacağım biraz daha. Hemen bakalım, birazcık soğan, birazcık şu kapariden, birazcık da suyundan. Hmm. Hakikaten lokum gibi pişmiş. Tam kelime anlamıyla lokum gibi pişmiş. Ağızda zaten eriyip gidiyor. Suyunu, yağını inanılmaz güzel üstünde tutmuş. Bu Karayipler'de de anlıyorlarmış oğlak pişirmekten. Bence deneyin bunu oğlak seviyorsanız. Afiyet olsun.
Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça pue pour très longtemps.